Sizden bir cevap alırsak çok sevinirim hocam.
Yani gerçekten rol model olmamız gerekiyor. Yani biz yaşayalım. Bütün çocukların kamera kaydı ve canlı yayını altındayız zaten. O zaman mankenlerimiz nasıl güzel defileler yapıyorsa insanımız da yolda, bayırda, hayatın her anında bir sorun çıktığında mutlaka orada bir çocuk vardır. Bir genç vardır, genç dimalar vardır. Bizi izliyorlar zaten kamera kaydı içinde. 1001 kamera izliyor ve 1001 röportaj yapıldığını, mikrofon uzatıldığını düşünüp sorunu ona göre çözmeye çalışalım. Mesela diyelim ki apartmanda bir insan var ve uyuyamıyor. 40 yıldır hırsız geleceğini bekliyor diyelim. <laughs> Ama bir türlü de gelmiyor hırsız. Yönetici de ona çocukların gözetimi altında demeli ki bak işte Arzu Hanım yıllardır bekliyorsunuz ve gelmiyor. Ben kefilim. Burada bütün çocuklarımızla, gençlerimizle hırsıza karşı apartman yönetimi olarak, site yönetimi olarak, mahalle olarak, ilçe olarak direniş ve dayanışma içindeyiz derse o zaman çocuklardaki hırsızlık korkusunu büyüklerde de var olabileceğini hissederler ve o birlikte güçlenirler. Çünkü hemen hemen herkesin bir takım irili ufaklı sorunları var. Sorunlar her zaman var olacak ama bunu dayanışma içinde yeneceğiz demeleri lazım. Küçük bir çocuğun kalemini izinle alırsanız veya sırtını sıvazlayacaksanız anlatabildim mi? İzinle başlarsanız çocuk mahrem bölgeleri dahil bütün vücudunun ona özel olduğunu vurgularsak şiddete maruz kalmaz. Artık yeni bir nesil, capcanlı bir nesil ortaya çıkar. Hak, hukuk ve sınırlarını bilir. Bazı ülkelerde biliyorsunuz izinsiz 30 santimden daha fazla yaklaşamıyorsun.
Evet.
Kişinin özel alanı var.
Evet.
Kişinin özel alanına izinsiz girerseniz yok olmak zorunda hisseder veya yok oluyorum kaygısıyla sizi yok etmeye çalışır var olmak için. O yüzden bu bir varoluş mücadelesi. O yüzden herkes kendi hak ve hukuku ve sınırları içinde psikolojik ve fizyolojik dans ederse hepimiz çok güzel bir orkestra ve koro halinde yaşar gideriz.
Evet.
Ne gerek var
Harika
Ama ne kadar güzel bir
şiddete yani?
vallahi hocam.
şey anlattı ya.
Aslında hocam şöyle de bir şey var. Ben mesela yabancı filmlerde bazen ara ara rastlıyorum. İşte flört eden bir beyefendiyle bir hanımefendi bir şey mesela. Beyefendi diyor ki sana dokunabilir miyim ya da seni öpebilir miyim? İzin alıyor.
Orada aslında bir şeyin vurgusu yapılıyor. Yani hocamın dediği gibi özel bir alanın var ve orada bile adam flört ederken bir hanımefendiyle gene de izin alıyor. Seni öpebilir miyim? Sana
Evet.
Tabii kesinlikle.
dokunabilir miyim diye. Yani ne kadar önemli bir şey. Bizde ama hani hiç yani böyle elini atar işte falan izin almadan hani evet.
Ters tepkilerle karşılaşır.
Orada istemiyorsan mesela o anda hani bir toparlansan şöyle ne var elimize attık falan.
Evet.
Ya iyi de yani hocam bunu
Doğru.
Tabii, tabii kesinlikle.
daha iyi anlatacaktır. Ben ukalalık yapmayayım böyle bir konuda.
Ben hatta çiftlere rol model olun veya rol play yapın diyorum.
Hı hı.
Mesela kocanızın kalemini çocuğunuzun gözü önünde izinle alın. Ya nedir? Nasıl olsa karım benim. İstediğim gibi telefonunu karıştırırım, çantasına bakarım. Ne gerek var? Eğer biz çocuğumuzun veya eşimizin veya sevdiklerimizin eşyalarına, vücuduna izinsiz dokunursak, işte şiddet uygularsak çocuk da bunu nasıl olsa babam yapıyor, evin reisi yapıyor veya annem yapıyor deyip kısaca aslında büyükler gizli bir onay veriyorlar psikolojik, fizyolojik şiddete. Yani gizli onayı vermesek tamam, yeni nesil artık bu böyle değildir deyip otomatik toparlayacak. Bir de şiddeti engellemenin en iyi yolu şiddete şiddetsizlikle karşılık vermek. Yani kanuni yollar dışında mesela birisi size küfür ediyor olabilir. Trafikte bana da küfür edildi. Nereden bilsinler? Alnımda yazmıyor ki terapist diye.
Evet.
Ben de gittim adama yağmur gibi yağdırıyor ve gidip ne dedim biliyor musunuz? Ben küfür bilmiyorum dedim. Ve direkt yendim adamı.
Doğru.
Çünkü yani yabancı dil bir insan ben Türkçe bilmiyorum dese tamam bitti.
Biz de karşılığında iki
Hocam
Yani
katı.
hakikaten hocam ne tatlı yapmışsınız.
oradaki kısır döngüyü kırdım. Ama bunu diyebilmek çok kolay değildi.
Hocam orada beyefendinin tavrı ne oldu? Ben onu da çok merak ettim. Siz onu...
Beyefendi değilmiş küfür ettiğine göre. <laughs>
Yani beyefendi o zaman beyefendi olmaya başladı.
Evet.
Aa, bak aslında ne kadar güzel.
Evet. Beyefendi dedim, ben küfür bilmiyorum dedim. Ben terapistim dedim. Danışmanım dedim. Aile danışmanıyım dedim. Siz sorunu böyle mi çözüyorsunuz dedim. Ben ilk defa karşılaşıyorum dedim. Ama medenice konuşalım. Evet hatalıydım. Ya ölürsem dedi, evet ya ölürsem. Orada samimiyet elbisenizi giyip tüm organikliğinizle söylemeniz lazım. Şiddeti ben şiddetle çözmüyorum. Başka bir yol biliyor musunuz dediğinizde o başka bir yol bilmediği için direkt pes edecektir. Çünkü ben küfür etsem 2 tane küfür biliyorum, 3 tane. O 99 tane mermi gibi yağdırıyor böyle. Anlatabildim mi? Ve kısır döngüye girecek ve yenemeyeceğiz. Yenmek hadi bir tarafa, sorunu çözemeyeceğiz.
Doğru.
Orada kısır döngüye uzmanlığımı ve klasımı, kalıbımı koydum ve sorun bitti. Tamam. Samimi bir şekilde helalleştik.
Harikasınız.
O da uzman olduğumuzu öğrendikten sonra özür diledi. Bak dedim, bundan sonra hani küfür ettiğin kişi küfür bilmiyor olabilir. Büyük bir saygıdeğer bir insan olabilir.
Bütün insanlık saygıdeğer dedim ve bundan böyle artık küfüre küfürle, silah silahla değil, medeni yollarla mücadele edelim. Sen bu durumdan çok mu memnunsun dedim. Gel seni buradan kurtaralım <laughs> dedim ya.
Hocam ne güzel bir şey yapmışsınız.
Değil mi?
Yani çok önemli ama bir de şunu da söylemek istiyorum. Şimdi ben biraz önce size de anlattım hocam. Uzun yıllardır bir şekilde hani psikolojik yardım almaya çalışıyorum kendi adıma. Geçmişimde gelen sıkıntılarımdan, yaptığım meslek gereği insanlarla sürekli muhatap olmak durumundayım. Sahneye de çıkıyorum. Bir sürü insan görüyorsun, bir sürü insanla karşılaşıyorsun. Bundan sonra da hocama gideceğim inşallah. Devam edeceğim. Biraz önce bahsediyorduk. Şimdi hocam benim gibi geçmişinde sıkıntı yaşayan insanlar, süregelen sıkıntıları olan ve bugüne taşıyan insanlar için evlenecekler. Neden önce aile terapistine gitmeliler evlenmeden önce?
Şimdi evlilik öncesi hepimizin çocukluktan kalma travmaları var, sıkıntıları var, gördüğü kötü aile modelleri var.
Hı hı.
İşte medyada gördüğümüz kötü örnekler var. Bu sizin kanalı tenzih ederim ama birçok kanal reyting uğruna kötü aile şiddeti, istismarı, trafik kazalarını fazlaca gündeme getiriyor.
Estağfurullah.
Kaybolanlar, bulunanlar vesaire. Ama siz ticari bir kaygı gütmediğiniz için mesela burada çok rahat söyleyebilirim. Yani bunlardan dolayı travma yaşayan kişilerin öncelikle kendini bulmaları gerekiyor ki sonra gerçek aşklarını, organik aşklarını bulsunlar. Burada organik aşktan kasıt da bugünkü gündemimizde var. Sırası gelmişken onu da cevaplandırmak isterim. Yani kendini bulma, öz benliğini bulan kişi beyninin limbik bölgesine istediği kişinin önce kendinin konfigürasyonunu, donanımını, var güçlerini, yapısal gelen genetik kodlarla aktarılan yapılarına riayet ederek iyi bir kişisel gelişim dönüşüme ulaştıktan sonra hakikaten istediği aşkı, kişiyi fizyolojik, psikolojik, yapısal, kültürel özellikleriyle hayalini kurmalı ve yola düşmeli.
Lütfen hocam.
Ve o kişi de zaten sizi arıyor Arzu Hanım, Aydan Hanım. Anlatayım Hakan Bey, sizi arıyor o kişi de. Zaten sizin konfigürasyonunuzda, beyninizin limbik bölgesinde, ruhunuzda, zihninizde var olduğu için gördüğünüzde aşık olacaksınız. Karşıdan da cevap geldiğinde tamam, doğru kişi. Ondan sonra belli bir flört, paylaşım, görüşme, buluşma, yani az önceki dediğimiz insani sınırlara riayet ederek ya benimsin ya kara toprağın demeden bir evlilik danışmanına gelerek evlilik öncesi danışmanlık ve evlilik check-up'ı.
Tabii.
Muhtemel sorunları biz bir check-up'tan geçiriyoruz. Muhtemel olabilecek soruları öngörüyoruz ve çözüyoruz. Ve keçi yolunda değil de insanlar evliliğe otobanda gidiyorlar artık.
Harika.
Ya.
Hocam araya girip bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Hiç böyle evlilik öncesi gelip de yani olabilir mi ya da olasılıklar içinde midir bu da? Evlilik öncesi gelip evlenecekler, işte bir ay var, terapiye geldiler, tedavi olmak istiyorlar. Terapi sonrasında aslında hiç birbirlerine uygun olmadıklarını düşünüp ayrılan çiftler oluyor mu ya da olabilir mi?
Onlar çok nadir oluyor. Bir kişi...
Yani sıkıntılarından dolayı hani hanımefendiye ya da beyefendiye tutunmuş belki.
Evet. Tamam.
O sıkıntıları sizde bırakıp terapiden sonra hani yok ya benim aradığım kadın ya da beyefendi bu değilmiş.
Adam bu değil.
Genellikle gelenlerin ve terapilere, seanslara devam edenlerin %99'u bitecekse bile devam ediyor. Çok nadir yapısal, kültürel, birçok farklılıktan veya psikolojik sıkıntılarından dolayı ayrılanlar oluyor. O da zaten terapi şöyle bir şey, neticelendirir. Yani devam da ettirebilir ki %99 seansa devam ettikleri sürece devam çıkıyor. Çok nadir ameliyatta kalanlar olabiliyor. Binde bir, 10.000'de bir bu. Çok nadir. O da zaten olması gerekiyordur. Çünkü birbirlerine gerçekten üzeceklerdir. O yüzden danışanlarımızın ve seyircilerimizin hiç endişe etmelerine gerek yok. Biz gerçek aynayı, gerçek soruları, navigatör gibi soruları soruyoruz. Nasıl ki Flash TV'ye gelirken navigasyonu açtık, işte konum attık birbirlerimize ve rahat, keyifli gelebildik. Ve nereden geleceğimizi, hesabımızı, kitabımızı yaptık. Böylelikle çiftler birbirlerini de suçlamıyorlar. Aynı zamanda geniş ailelerde geniş geniş konuşuyorlar. Ferah, rahat hareket ediyorlar.
Tabii. Şimdi şey de var, bu hani televizyon programlarında reyting sebebiyle biraz önce de sevgili Aydan Hanım'ın belirttiği gibi işlenen konular, bazıları da tamamen kurgu.
Hı hı.
Tamam.
Tabii.
Tamamen kurgu. Ama bu beni inanılmaz irite ediyor. Ben izlemiyorum. Mümkün mertebe izlemiyorum. Çünkü bilinçaltımı benim kötü kodluyor.
Hı.
Yalnız yaşayan genelde bir kadınım ben.
Hı hı.
Dolayısıyla ne yapıyorum işte? Akşam uykularım bitti. Hayatımızda birisini...
Hırsız gelmeyecek artık.
Yok, hani ilişkilerde ama bu sefer doğruları bulamıyoruz.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Başka başka şeyler. Hiç adamın aklında olmayan şeyi sen orada kurguyla onaylatıyorsun. Bu da olabilirmiş deyip yani cahil, bu işe meyilli olan insanların da hani karpuz kabuğu düşürmek gibi bir şey oluyor.
Evet.
Bence böyle programlarda çok uygunsuz.
Çok ben bir şey söyleyeyim.
İyi ki bu geldim, koşa koşa geldim mesela ben buraya yani.
Doğru bir düşünce mi hocam Arzu Hanım'ınki?
Şimdi Arzu Hanım doğru diyor. Gerçekten medya, YouTube, internet, biz çok absürt şeylere meraklı bir halkız. Yani baktığımızda ya benim de başıma gelirse diyor. Yani mesela az önceki hırsız olayında yani adamın artık mesleği hırsızlık gibi olmuş yani.
İçimizin. Ya evet, o çok önemli hocam.
Yani işi bu adamın.
Evet.
O yüzden mesela Çin'de de böyle bir olay olmuş. Adam banka soyuyor ve bir tane bayan hani gayri ihtiyarı bacağı açıkta kalıyor, ayağı. Bu hırsız diyor ki bayan diyor bu bir tecavüz olayı değildir diyor. Siz bacağınızı toplayın lütfen. Bu bir hırsızlıktır diyor. Ben sizin mesela hırsızlık kaygınıza ne dedim? 40 yıldır beklediniz gelmediler.
Kendi.
İkincisi adamın işi hırsızlık, tecavüzcülük değil.
Evet, evet.
O zaman rahat rahat yatın.
Rahat, aynen.
Demek ki kaygılarınız boşaymış.
Bundan sonra öyle. Tabii.
Ama absürt videolar veya absürt yayınlar reyting kaygısıyla en olmayacak, dünyada bir kere olmuş belki bir daha olmayacak olaylara bizler prim vermememiz gerekiyor.
Evet.
Seyretmememiz gerekiyor, izlemememek gerekiyor.
İzlemememiz gerek.
Böylelikle eğitici, öğretici, sizlerin yayınlarınız gibi eğlenceli yayınlar ön plana çıkacak.
Tabii. Aynen öyle çıkması lazım.
Böylelikle halkımızın kaygısı, anksiyetesi, endişesi azalacak.
Evet.
Yani bizler dik durup olursa düşünürüz dememiz lazım. Çünkü bizim de elimiz armut toplamıyor, dilimiz konuşuyor, kafamız çalışıyor, hukuki yolları bilmemiz gerekiyor. Psikolojik olarak dik durduğunuzda zaten gelemez. Bir de en kötü başıma ne gelir böyle bir şey olursa falan falan gelir. O zaman tüm donanımımı, önlemlerimi aldım. Sıkıyorsa gelsin demek lazım, affedersin.
Evet.
Yani iyiler daha cesur olmamız gerekiyor ve
Evet.
Kesinlikle.
kendimizi eğitmemiz, dayanışma içine girmemiz gerekiyor.
İnanılmaz bir sanal şey var. Hastalık var.
Tabii.
Bağımlılık.
Onu da soracağım, aynen çok iyi yaptın. Hocam bu arada şimdi aile hayatında artık görüyoruz ki ailede hani o sohbet etme işte alışkanlığı, akşamları bir ekran karşısına geçip hani keyif yapma, bir şeyler izleme, belki bir film izleme ya da bir paylaşımda bulunma, meyvesini yeme, işte eskiden kestaneler yapardık,
Lütfen ya Aydan Hanım.
Tabii.
mısır haşlardık.
Tamam.
Bunların hiçbiri kalmadı.
Ay evet.
Şimdi bakıyoruz hocam, bir yere gidildiğinde beyefendinin elinde bir telefon, hanımefendinin elinde bir telefon, çocukların elinde işte o telefonlar, aynen ekranlar, tabletler filan.
Gittiği yerdeki kişilerin elinde bir de telefon.
Şimdi herkeste bir sanal bağımlılık oldu. Bu da evliliklerin artık bir noktada çatırdamasına, boşanmalara gitmesine de sebep oluyor. Çünkü hanımefendi mesela yatıyor saat 11-12'de.
Evet.
Bakıyorsunuz adam saat sabah 4'lere 5'lere kadar elinde bilgisayar, telefon, işte tabletler filan, ne yapıyor yani hani kadın da
Ben bir Facebook yüzünden kız arkadaşımdan ayrıldım. Bir de çok
işte
Tabii tabii.
böyle ciddi bir...
aynen,
Sen çevrim içisin, niye bana yazmıyorsun?
Evet. O değil.
çünkü şöyle bir şey var,
O da var.
Evet.
belki bir oyun oynuyor, belki
Ondan dolayı değil.
Belki de.
işte belki bir şey yapıyor ama yani o kadar uzun saatler geçiriyor olmak orada farklı soru işaretleri yaşamasına da insanın sebep oluyor.
Ben şundan rahatsız olmuştum.
Araç olmaktan çıktı,
Amaça dönüştü.
Amaca, amaç,
amaç olarak
Tabii.
aynen.
döndü.
Ben şundan rahatsız olmuştum o zamanlar. Bundan 10 yıl önceki bir olayı anlatayım o zaman. Bir kız arkadaşım var, çok da güzel bir kızdı. Bu Facebook sosyal medyanın yeni şey. Benim sanatçı olduğum halde 1000 arkadaşım varken 5000 arkadaş sayısı vardı. Tanımadığı herkesi ekliyordu listesine.
Hı.
Evet.
Ben onu normal arkadaşlar da
Bu
Ha senin
yapıyorum.
evet.
yani arkadaşlarını ekliyordu.
Hayır, benim arkadaşlarım değil. Yani kim arkadaşlık isteği gönderirse onları kabul ediyordu. 5000 tane işte sınırdır ya Facebook'ta.
Evet.
5000 tane arkadaşı olan bir ev kızı.
Ne mana.
Ve tanımadığı insanlar.
Bu niye seni rahatsız etti?
Bak mesela ben tanımadığım kimseye eklemiyorum.
Yani evet, bu beni çok rahatsız etti mesela. Çünkü onun altında başka şeyler aramaya başladım ben.
Hani seninle şey yapma gibi mi?
Ne gibi?
Yarışma. Hani atıyorum senin arkadaşların var, hani hayranların var.
Hayır. Ya zaten ben bunu çok sık yaşıyorum zaten. Yani o yüzden ilişkilerim benim çok uzun sürmüyor belki de.
Hı hı.
Şöyle oluyor hocam, anlatayım size. Biz sanatçıyız. Yanımda da bir bayan arkadaşım oluyor diyelim. Bir yerde konaklıyoruz diyelim, beraber bir tatile gittik. Geliyor mesela, diyor ki beni de bugün birileri çevirdi, Britney Spears'a benzetti.
Anladım.
Kylie Jenner gibi.
<laughs> Mesela.
Evet.
Evet. Şimdi bu bizimle bir şekilde hayranlığı yarıştırıyor. Doğru mudur?
Doğru.
Bu tarz şeylerle karşılaşıyoruz. Arkadaş mesela o dönemdeki arkadaşım şey dedi bana. Ayrıldık zaten sonra. 5000 tane Facebook arkadaşı yapmıştı kendine. Ondan sonra bana şey diyordu. Seninle evlendikten sonra ben manken olacağım. <laughs>
Evet.
Ya o biraz tabii
Basamak görmüş gibi.
Evet.
şey farklı bir noktaya gitmiş.
Tabii farklı
İnsanlar
Hocam daha iyi izah
bir noktaya.
şuraya gidiyor yani, şunu anlatmaya çalışacağım.
edecektir ama
Ben bir toparlayacağım galiba.
Sosyal medya ile beraber ünlü olmaya çalışıyor. Bazen de bizim gibi işte ünlü, yarı ünlü insanları da basamak olarak kullanmaya
Evet, evet. Tabii.
kullanmaya çalışıyor.
çalışıyor.
Peki hocam lütfen sizden rica etsek genel olarak bir toparlasanız.
Bir şey
Hani aile hayatındaki bu çatırdamalara neden olan işte bilgisayar kullanımları, telefonlar, internet bağlantıları ve Hakan'ın bahsettikleriyle ilgili.
Tamam. Tamam. Tabii.
Sosyal
Arzu Hanım'ın da
özellikle
medya özentisi ünlü
sorusunu alayım hemen.
çocuklar.
olmak
Sosyal
Yani benim çok
fenomen.
medyayı bir toparlayalım.
çok yakınım bir arkadaşımın çocuğunda var.
Şimdi oraya birazdan girelim çocuklar kısmına.
Tamam.
Bir aile hayatını önce
Aile.
Sosyal, ama bu sosyal medya.
kullanalım.
Tamam.
Tamam, ona
Ha.
Şimdi aile
birazdan girelim çocuk bağımlılığına.
Ha tamam.
evlilikte ve ilişkilerde bu sözlülük olur, nişanlılık olur, evlilik olur. Genel kullanım şuna dikkat etmek gerekiyor. Zaten gün içinde görüşemediğimiz zamanlar yeterince bakıyoruz. Öğlen arası, teneffüs arası vesaire.
Doğru.
En azından akşamları bize kalsın. Mesela 9 gibi herkes telefonunu bırakacak, 11'e kadar adam gibi bir aile hayatı yaşayalım ki ertesi güne akümüz şarj olsun. O arada da telefonların bataryaları şarj olsun.
Hocam bunu nasıl kabul ettireceğiz?
Onlara da yazık. Buyurun.
Bunu nasıl kabul ettireceğiz anneye ya da babaya? Yani kabul etmiyorsa baba ya da anne. Hani 9-11 arası gel bak sohbet edelim, çocuğumuzla vakit geçirelim denilen bir evde hanımefendi ya da beyefendi dediğinde karşı taraf kabul etmiyorsa nasıl kabul ettirelim?
Şimdi bunu zaten herkes sosyal medya hemen hemen kullanıyor.
Hı hı.
İlan edecekler.
Hı.
Bütün akrabalara, komşulara. Biz 9-11 arası sanal alemde değil, gerçek alemdeyiz. Yani gerçek aile hayatı içindeyiz. Siz mesela belki akşamları işinizdesiniz. O zaman iş diyeceksiniz veya ailenizde.
Evet.
Herkes orada kararlılıkla. Belki ilk 9-11'de, yani akşam 9-11'de beyefendi diyecek ki telefonu kapattık ama sen yanımda yoksun, bulaşık yıkıyorsun. O da o zaman mutfağa gidecek. Yanında eşiyle sohbet edecek. Çünkü bir anda 2 saat oturmayabilir. Önce 1 saatle başlanır, sonra 2 saate. İkincisi, telefonlarımızı karıştırmayacağız. Çünkü kendimize bu başta kendimize olan özgüvenimizi yıkar.
Hı hı.
Partnerin telefonunu karıştırmayacağız.
Evet.
Karıştırmayacağız.
Üçüncüsü de o saatte online gözüküyorsa, bunu flört edenler için, çiftler için söylüyorum. Devamını isterseniz aradan sonra da şey yapabiliriz.
Bu çok önemli bir konu. Aynen öyle hocam. Konuşmaya devam edelim. Devamını üçüncüyü reklamdan sonra alalım. Bir de çocuklarımızın sosyal medya bağımlılığı üzerine konuşmak istiyorum ve oyun bağımlılığı üzerine Arzu'nun da vurguladığı gibi. Çok kısa bir araya gidiyoruz efendim. Sonrasında sohbetimiz devam edecek.
Türkiye bu kartı çok sevdi.
Benzini, mazotu pahalı almak zorunda mısın? Gazlıklı almak zorunda mısın?
Kolay indirim, flash indirim kartında. İstasyondan geçiyor, yakıtını.